Çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden Call of Duty'ye devam ediyoruz efendim. S üç sıfırda kalmıştık. Video geçmeden önce aşağıdan kanıtla like atmazsanız çok sevinirim. Bir küçük yorum bırakırsınız. Benim için çok mutlu olurum efendim. Evet, S üç kırk başkanın kızını elimizden kaçırmıştık.
Hazır mıyız?
Şimdi ise Task Force yüz kırk bir ve Delta Force ekibi olarak Delta ekibi olarak ortak bir görevdeyiz.
Sakin ol Grange. Silahlarınızı doldurun.
Price, Sandman, McCoy, Griffin, Truck ve Yuri olarak görevdeyiz efendim.
Hazır olun.
Şimdi. Temas saat on iki yönünde. Dikkat edin! Roket atar!
Onun avradını.
Durum nedir?
Ben iyiyim. Temiz.
Dikkat edin!
Abi.
Grange, Truck, solu temizleyin.
Geri kalanlar benimlesiniz. Hedefler saat on iki yönünde. Yukarıda. Görüyorum. İndirin onları. Temiz.
Truck, senin sıran.
Bırak hadi.
Tamamdır.
Evet, arkanızda. Valla topallaya topallaya kaçıyor şerefsiz.
Sakın durmayın, hadi!
Aa, bunları hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kullanmıştık ikinci oyunda.
Buradan çıkmak için başka bir yola ihtiyacımız olacak.
Soldaki merdivenlerin boşluğunda gidelim.
Burada kapı var.
Overlord, ben Sandman. Maden ocağındayız. Hava desteğine ihtiyacımız olacak.
Olumlu Sandman, sizin için bir Predatör gönderiyorum.
Oo, hadi bakalım.
<laughs> Yetişmeye çalışıyorum.
Ateş ateş ateş!
Trabzanlardan atlayın, kımıldayın.
Viper dört, birlikleri aldık.
Viper altı, takımlar aşağıda. Savunma düzenine geçiyor.
Ananı
U A V tam dolu, A G M'ler ile istasyonda saldırıya hazır.
Viper dört, inşa bölgesindeki hedefleri alıyorum.
Şantiye bölgesine atlayın. Orada daha fazla siper var.
aşağılık yine.
Viper altı şantiye bölgesine ilerliyoruz. Ateşinize dikkat edin.
Anlaşıldı sıfır bir. Bir sonraki bölgeye geçiyoruz.
İlerleyin ilerleyin ilerleyin, hiç durmayın.
Overlord, karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi.
Ay ananı.
Madene girecek farklı bir yol gerek.
Overlord, karadan havaya roket insansız uçağımızı indirdi. Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Anlaşıldı Sandman. Odin altı görev için gerekli yükün gönderilecek koordinatlar yedi dokuz dört dört.
Herkes beklemede kalsın.
Ay anasını siktiğiminin. Tövbe tövbe. Ananın.
Madene girecek farklı bir yol gerekiyor.
Oraya daha ağır ateş gücü olmadan inemeyiz.
Anlaşıldı Sandman. Odin altı görev için gerekli yükün gönderilecek koordinatlar yedi dokuz dört dört.
Herkes beklemede kalsın.
Bu çok daha iyi.
İçeriye şimdi! Overlord içerideyiz. Hedefe şimdi yaklaşıyoruz.
Nereye gidiyorsun amına kodum çocuğu?
Yuri, kapının icabına bak.
Bakıyorum.
Bekle.
İşte başkanın kızı.
Metal sıfır bir durumunuz nedir? Başkanı kurtardınız mı?
Kızı bize.
Olumsuz Overlord ama kız bizde.
Tahliye için bir takım yollayacağız. Başkanı aramaya devam edin.
Kız bir şey söylemeye çalışıyor. Kız babasını madenin derinliklerinde tuttuklarını söyledi.
Gideceğimiz yer de orası. Hadi.
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Kancaları bağlayın.
Bağladım. Aşağıda görüşürüz.
İşte oradalar. İşte orada, orada.
Aa! Üzerine sikeyim ya. Tövbe tövbe. Bıktım artık şu füzeden be.
Yer de orası. Hadi.
Başka bir şeyiniz yok mu lan?
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Ay.
Yer de orası. Hadi.
Asma yoldalar. İşte orada, onu gördüm. O zaman geç kalmadık. Bastırmaya devam edin.
Kancaları bağlayın.
Devam edin. Ah.
İşte oradalar. İşte orada, orada.
Şunu. Ben ben Price bakıyorum, hiç ayrılmıyorsunuz.
Kapıyı patlatmaya yaklaştılar. Temiz.
Kapıyı geçmemiz gerek.
Bu güçlendirilmiş çelik. Bunu geçemeyiz. Başka parlak fikri olan? Benim var.
Var.
Yukarıdan tepesine. Beni takip edin.
Nereye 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 çabuk.
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Hazır. Lan başkanı kim öldürdü? Amına koyayım. Başkanı öldür öldürmedim ki ben. Başkanı ateş etmedim ki oğlum ben. Şuna geç, şu daha hızlı.
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Koyuyorum. Aşağılıklar. Ya başkana geldi bak. Bu sefer ben sıktım, tamam kabul ediyorum ama bir öncekinde ben sıkmamıştım.
Buralara patlayıcı yerleştirin. Buraya ve buraya.
Overlord tam bala. Başkan güvende.
Anlaşıldı. Takımını Rus başkanı almak için topla.
O iyi. Kızın hayatta.
Bu da ne?
İlerle, ilerle!
Overlord burası her an çökebilir. Kuşların gelip bizi alması gerek.
Anlaşıldı, Hammer bir yolda. Tahmini otuz saniye bekleyin.
Pozisyonunuzu koruyun. Tahliye ekibi otuz saniye içinde burada.
Daha fazla kötü adam geliyor.
Onlar gelmeden ben etkisiz hale getiriyorum. Benim görevim bu.
Hammer bir bizi kurtaracak mısınız ya da ne sikim yiyeceksiniz?
Neredeyse geldik. Biraz daha dayanın. Metal sıfır bir, burası Akbaba altı. Hadi şu lanet yerden çıkalım.
Kulağa güzel geliyor altı bir. Pekala gidelim hadi.
Hadi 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 çık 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 çık.
Yuri! Yuri!
Lan Price. Price bırak beni öleyim. Hak ettim bunu.
Başkan güvende. Ben seni koruyorum.
Bırakın beni öleyim. Hak ettim ben bunu.
Price gitmen gerek. Başkanın çıktığından emin ol.
Bunu aklından bile geçirme dostum. Bu işte beraberiz.
Sıksana da gerizekalı, dibinizde adam var.
Adamı Roket! Truck sağ tarafı kolla.
Arkamda olsan iyi edersin.
Sandman gitme zamanı hadi!
Siz gidin, çabuk gidin buradan. Gitsene, git, git.
Burada kalamayız, ayrılmamız gerek. Hayır!
Sandman gitti.
Bizi oraya geri indir.
Aşağısı çok yoğun. Geri dönersek hepimiz ölürüz.
Sandman duyuyor musun? Sandman cevap ver.
Sandman'i de kaybettik.
Sandman beni duyuyor musun?
Binlerce insan Büyük Başkan Vorshevsky'nin Moskova'ya dönüşü için toplandı.
Sandman hala orada mısın?
Sandman'i de kaybettik.
Rusya ile Birleşik Devletler arasındaki barış görüşmelerinin başladığı onaylandı. Diğer alınan bilgilere göre aşırı milliyetçi lider Vladimir Makarov hala kaçak.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Bu tarihi günde iki büyük ulusun temsilcileri arkanda birleşmiş şekilde durur.
Savaşta bir sadelik vardır. Tek sır saldırmaktır. Buna cüret edersen dünya teslim olur. Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu ne çabuk unuttular.
Barış ve özgürlükten başka bir şeye dayanamaz.
Kim o?
Mahkum altı iki yedi. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım. Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Hemen ön kapında olacağım. Task Force yüz kırk bir Kaptan Price. Price oynayacağız efendim.
Bu zırhların bizi koruyacağından emin misin? Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi? Üstünde çalışıyorum.
Toz duman. yirmi bir Ocak. yirmi iki, yirmi iki on dört. Yüzbaşı Price. Task Force yüz kırk bir. Yuri ile birlikte görevliyiz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Güvenlik sistemlerine bağlandım.
Ufak bir mola vermek zorunda kaldım.
Makarov en üst kattaki avluda.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Buraya kadar seni orospu çocuğu, hadi bakalım.
Hazır ol. Bu soğuk için.
Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir. İşte geldiler. Tam vaktinde.
Arabaları ateş et.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var. Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın.
Kardeşimize yarayacak o büyük silah, ondan dolayı kullanıyorum. Makarov ne yaparsanız yapın bugün ölecek.
Kalkmalarına izin verme.
Roket atar ikinci katta.
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme. Nikolay, Makarov nerede? Halen orada. Ama hareket halinde. Onu kaybetme. Neredeyse vardık.
Düşmanlar yürüyen merdivendeler.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek. Neredeyse hallettim. İleri doğru zorla. Asansörlerin kontrolü bende. Sizi gönderiyorum.
Devam edin lan.
Asansör önümüzde. Makarov restoranta doğru gitti. Aynı katta. Yanında bir sürü koruması var. Bizi nasıl bir direniş bekliyor? Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte kırktan fazla gelen var. Düşman helikopterleri size doğru yaklaşıyor. Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim. Ateş etmeye devam et. Dikkat et!
Zırhımız parçalandı.
Yürü.
Nikolay, bize başka bir asansör lazım. Daha fazla dayanmayacak. Atla!
Aç.
Makarov'un helikopteri şimdi indi.
O piçi kaçır, kaçıyor.
Şu an oraya geliyor olmalı.
O piçi kaçıyor.
Hiçbir yere kaçamaz. Bomba atıyorum. Dikkatli ol yürü, artık zırhın yok.
Arası bence sanki dikkatli olmalısın. <laughs>
Makarov'un helikopteri şimdi indi. Şu an oraya geliyor olmalı. Hiçbir yere kaçamaz. Bomba atıyorum. Dikkatli ol yürü, artık zırhın yok. Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız.
Oy oy.
Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız.
Abi ben nasıl öyle biliyorum ya? Allah Allah. Lan adam ateş bile etmiyor bana adam akıllı.
Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız. İlerlemeye devam.
Abi ya yapma ya. Of.
Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız.
Sen abi. Evet devam edebiliriz.
İlerlemeye devam.
Restoran bu tarafta. İşte orada. Şu helikoptere dikkat et.
Lan! Şerefsiz. Yakaladım, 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 tamam. Yuri ne yaptı? Yuri.
Yuri.
Boş ver beni. Onun kaçmasına izin verme.
Seni aşağılık. Aman ha aman lan. Buraya gel lan. Seni aşağılık. Siyah. Benim seni sikit. Makarov. Alsam ne olacak? Dibimde zaten adam.
Goodbye, Captain Price.
Elveda Yüzbaşı Price. Sana elveda lan köpek. Aaaa! Aaaa! Onu da mı öldürdün lan? Aaaa! Geber! Herkesi kaybettik.
Ama dünya bir orospu çocuğundan daha kurtuldu. Çok sevgili YouTube, bu Kaptan Price'ın hikayesiydi. Bu Delta Force ve Task Force yüz kırk birin hikayesiydi. Çok sevgili YouTube, video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma like atmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda, bir dahaki serilerde görüşerek kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın efendim.